Ödülümüz En Quality Proje Ödülü.
Pırlanta Göztepe. Pırlanta Göztepe Yönetim Kurulu üyesi Sayın Kamil Erkan gelecek.
Efendim, ödül vermek üzere Sayın Erkan Petekkaya'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Kamil Erkan'a Erkan Petekkaya ödül veriyor. Alkışlarla yılın en quality projesi Pırlanta Göztepe. Kamil Erkan.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Başta Salih Keçeci abim olmak üzere tüm Quality ailesine bizi bu ödüle layık gördükleri için sonsuz teşekkürler ediyorum. Erkan Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de sizi tebrik ediyorum. Ee, ne güzel ki böyle bir ödülü aldınız. Başarılarınızın devamını dilerim inşallah. Evet, sağ olun. Efendim?
Heyecanlıyız biraz, kusura bakmayın.
Tabii öyle olmalısınız.
O kadar heyecanlı ki ne söyleyeceğim dedi bana, önceden konuştuk. Abi çok fazla bir şey söyleme dedim. Teşekkür et yeter. Geri kalanını ben söylerim. Zaten arkada dönüyor. Bir pırlantadan da bir pırlantadan daha değerlisi pırlantada yaşamak. Pırlanta Göztepe. Reklamlar.